Siyah yiyecekler.
Siyah çikolatalı kek.
Çok lezzetli.
Çok yumuşak. Güzel.
Buz kaşık. Bir, iki, üç.
Dişlerim acıyor. Çok soğuk. Yosun. Güzel kokuyor.
Popping Baba.
Yeme yarışması.
Başla.
Ceza.
Hayır. Ne yaptın?
Jöle fincan. Bomba.
Oo, yanıyor.
Jöle dansı.
Çikolatalı kek.
Siyah jöle. Çoko çoko. Yosun atıştırmalık. Kazanan seçer, taş kağıt makas.
Güzel. Ceza. Tekerlek jöle.
Tadı berbat. Au. İki, üç.
Hazır.
Q eldiven.
Oo. Huba.
Buba. Bir, iki, üç.
Wow, kolalı jöle.
Twizzlers. Bunu alabilirsin. Siyah churros. Bugün yediğim en güzel şey. Bye bye.